Açık Günlük'ten herkese merhaba. Sir You Are Being Hunted maceramıza devam ediyoruz. Geçen bölümümüzde yukarıda kilise gibi bir şey vardı. Büyük bir bina vardı. Oraya göz atmıştık. Şimdi o kiliseyi bir yağmalayalım bakalım. İçinden yiyecek veya silah gibi şeyler bulabilecek miyiz? Yakında robot sesleri var. Hem de çok yakında. Evet, nerede olduklarını kestirmeye çalışıyorum. Pek görebilmiş değilim. Şu duvarın arkasına saklanmaya çalışacağım. Sesler iyice yaklaşıyor. Çok dikkatli olmak lazım. Çünkü bir çatışmaya girmek istemiyorum. En azından büyük çaplı bir şeye girmek istemiyorum yani. Henüz ne tarafta olduklarını göremememe rağmen sesler yaklaşıyor. Şu taraftan bir dolaşıp görebilecek miyiz bir bakmamız lazım. Oo. Şu an gayet yakından geldi ses. Gerçekten yakındalar ama henüz göremedim.
Hani şans eseri de çatışmaya girmek zorunda kalırsak da 2-3'ünü öldürdükten sonra buradan uzaklaşmak lazım. Çünkü sesi duyan diğer robotlar da üşüşüyor. Adanın öbür tarafından gayet hızlı bir şekilde geliyorlar. Oo, yakında bir yerde ama maalesef. Evet, gördüm. Hemen alacağımızı alıp buradan gitmemiz lazım. Pek bir şey de çıkmadı. Acilen bu binayı yağmalayıp gitmem lazım. Tarayıcı bulduk bir tane. Ne işe yarayacak bilmiyorum ama yani ne işe yarayacağını biliyorum da düşündüğümüz kadar işe yarayacak mı onu bilmiyorum. Buradan hemen uzaklaşmamız lazım çünkü robotların buraya yığılması an meselesi. Biz şu tarafa doğru hızlıca uzaklaşalım. Bu arada ikinci bir tekneyi falan bulup orada kayıt yapmamız lazım. İleriki orada bir makine parçası gördüm ve de robot da gördüm başında. İki tane robot var şu anda.
İki robot var. Şimdi onlar yukarıda olduğu için avantajlı konumdalar. Ben şöyle aşağılardan bir yerlerden dolaşabilecek miyim ona bakayım. Bu arada şu elimizdekilerden bir şeyler yemeye çalışayım. Yeni öğrendiğim şey de Pipo'nun 5 tane açlığımızı götürdüğü, yani enerji vermiyormuş. Bunu aslında discard edebilirim. Şu keki yiyeyim. A drop of sherry diyor. Bakalım. Evet. 90 açlığımız oldu. Güzel. Şimdi bu robotları bir şekilde etraftan dolanıp uzaklaştırmam lazım veya çatışmaya girmem lazım. Bir seçim yapacağım orada. Şimdi şu şişeyi bayağı uzağa fırlatmam lazım. Şimdi şişeyi attım. O tarafa doğru gitmişler. Bunları indirmem lazım. Başka yolu yok. Olamaz. Evet. Şimdi şunu bir alalım.
A weapon? Do be careful with that.
Şunu alalım.
I really think violence is best left to the experts.
Silahımızı dolduralım.
Oo, bu bayağı büyük bir parçaymış. Şimdi bunu ne yapacağız bakalım. Taşı buraya koyalım. Dürbünü. Aslında benim buradan da hızlıca uzaklaşmam gerekiyor. Şunlardan birini atalım. Şunu atalım. Şunu atalım. Çok bir işimize yaramayacak tarayıcı. Hani en azından dürbünden daha kullanışlı bir şey değil. Onu da söyleyeyim yani. Dürbünle hiç olmazsa uzaktakileri görebiliyorsunuz. Şimdi bunu şöyle koyarsak silahı şuraya taşıdık. Bunu da aldık mı tamamdır. Şundan da bozuk silahtan mermi falan da çıkmıyormuş. Normalde mermileri ayırabiliyorsunuz. Şimdi burada ben tekne falan göremiyorum. Demek ki o kadar yolu geriye gidip oradan kaydetmemiz lazım. Bu arada hemen vaktimiz varken şunu da buraya koyalım. 4 tane av tüfeğimiz var. Av tüfeğimiz de eminim nişan almadan ciddi hasar veremiyor. Şimdi acaba oradaki makine parçası mıdır, ateş midir?
16 tane makine parçası bulmamız gerekiyor toplamda geriye dönebilmek için. Biz henüz 2 tanesini bulmuş durumdayız. Sadece birini dikili taşa yerleştirebildik. Geriye dönüp bunu da yerleştirmemiz gerekiyor. Bakalım burada neler var. Mantar alabiliriz ama hiçbir işe genelde fazla bir işe yaramıyor sarhoş etmekten başka. Beyaz mantarlar sarhoş etmiyormuş, onu da öğrendim. Şöyle biz şu evleri de yağmalayalım, ondan sonra tekrar teknemize gidip geri dönelim. Aslında ortaya doğru gidip oyunu kaydetmeye mi çalışsak daha iyi acaba? Hem makine parçamızı da dikili taşa takmış oluruz. Sargı bezi gereksiz. Çikolata alalım. Şunun mermilerini alalım. Silahın mermileri. Oo, çok iyi oldu. Tabancaya mermi gelmesi. Kaç tane? 2 tane mermi mi? Bir kontrol etmem lazım. 6 tane mermi. Çok güzel oldu. No, silahları almayarak sadece mermilerini alabiliyoruz. Oo. Bir an korktum. İşte bu kuşların da böyle özellikleri var. Bir anda havalanıp korkutabiliyorlar sizi. Pipo falan gereksiz. Burada hiçbir şey yok. Evet, karar verdim ben ortadan gidip dikili taşı bulup şu balonu da yakalanmadan <laughs> tam tepemize geliyormuş gerçekten. Boş şişe. Gerek var mı bilmiyorum. Balon orada. Şurayı da yağmalayıp gerekli. Evet. Şu tarafa doğru gitmem lazım. Dikili taşı bulabilmek için.
Bunlar umarım bana ateş etmiyordur. Şuradaki nane şekerini yiyorum. Pek fazla bir yararı olmadı. İleriden ateş ediyorlar ama birbirine ateş ediyorlar. Galiba bazen birbirine girdikleri oluyor çünkü. Ben de bir an endişelendim, beni görüp de mi ateş etmeye başladılar diye ve evet şurada bir şey gördüm. Şimdi belaya pek bulaşmamam lazım. Belaya pek bulaşmadan direkt dikili taşı bulmaya çalışmam lazım. Evet, şimdi bana ateş ediyorlar büyük ihtimalle. Takip etmiyorlar. Sesler yakından geliyor ama. Şu bir.
Splendid. But do be careful finding the next one.
15 parça daha kalmış gördüğüm kadarıyla.
Yani 5 adamız var. Ada başına 3-4 tane parça yapıyor ortalama. Bu adada 2 tane bulduk. Daha biraz daha olabilir çünkü mavi ışıklar dolanıyor. Ben kaydı almışken oyunu burada bitirmek istiyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenmeyi, videolarımıza yorum atmayı ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ne penguensiz ne oyunsuz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.